15 ay boyunca aralıksız süren bu çabalarımızdan dolayı çok baskı gördük. Tehdit edildik. Siyonist lobinin itibar suikastlerine maruz kaldık. Ama hiçbir zaman zulme ve zalime boyun eğmedik.
Gazze'deki soykırıma gözlerini kapatan batılı ülkeleri eleştirdi. Yeni dünya düzeninin kurulacağına işaret etti.
Gerçek manada bir değişimin yaşanabilmesi için sadece kendi maruz kaldığımız adaletsizliklere itiraz etmemiz yetmez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Asya turunda ilk durağı Malezya oldu. Başkent Kuala Lumpur'da Erdoğan'a fahri doktora verildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni yüzyılda Türkiye-Malezya Stratejik İşbirliği toplantısında konuştu. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına sessiz kalan Birleşmiş Milletler ve Batı'yı eleştirdi.
İsrail'in Gazze'de çoğu çocuk ve kadın 61 bini aşkın Filistinlinin hayatına mal olan katliamlarına Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi biraz önce dile getirdiğim sebeplerden ötürü maalesef dur diyemedi. Bilhassa Batı dünyası 471 gün süresinde çok kötü bir imtihan vermiştir. Büyük bir çöküşe şahit olduk.
Dünyanın yeni bir paylaşı kavgasına sürüklendiğine dikkat çeken Erdoğan, Müslüman ülkelere seslendi.
Dünya nüfusunun dörtte birinin dışlandığı bir yapının güvenlik dağıtması, küresel istikrar ve barışa hizmet etmesi elbette beklenemez. Ekonomiden diplomasiye, ticaretten güvenliğe, sorunların çözümü için yeni bir anlayışa, yeni bir küresel düzene ihtiyacımız var.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'deki Filistinlilerin başka ülkelere gitmesine yönelik sözlerine de sert tepki gösterdi.
Filistinlileri binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan sürgün etmeye yönelik tekliflerin bizce ciddiye alınır bir tarafı yoktur. Bu arada Filistin halkına ikinci bir nekbe yaşatmaya Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmez, yetmeyecektir.